Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda su entegrasyon sistemlerinin tanıtımını yapacağız. Bu entegrasyon sistemleri ile neler yapabiliriz? Mağazamız nasıl bağlanır? XML'imiz nasıl bağlanır ve ürünler nasıl aktarılır? Bunların tanımını yapacağız. Biraz uzun olabilir. Bazı kısımlarda videoyu hızlandırabilirsiniz. Şimdi özellikle bu entegrasyonumuzda birinci amacımız şöyle pazar yerlerimizi gösterelim. Buradaki tüm pazar yerlerimize bağlanıp var olan bütün XML'lerimizi bağlayıp ve bu XML'lerle birlikte satışa açmayı hedefliyoruz tüm ürünlere. 1 adet, 5 adet, 10 adet XML'iniz var. Bu XML'leri entegrasyona bağlıyorsunuz. N11, hepsi burada, PTT AVM, Trendyol vesaire vesaire. Hepsini <clears throat> bu ürünleri açabiliyorsunuz satışa ve tek tuşla ürünlerin hepsini birden aktarabiliyorsunuz. Stokları, fiyatları otomatik takip edebilir. Otomatik bir şekilde entegrasyon kendisi güncellemesini yapabilir. Şimdi burada mağaza bağlama işlemini gösterelim. Öncelikle şurada mağaza ekle kısmına tıklıyoruz. Mağaza eklerken mağaza adımızı yazıyoruz. Mağaza durumunu aktif olarak seçiyoruz. Burada bizden API bilgilerini istiyor. Key, Secret ve satıcı ID. Burada nasıl buluyoruz? Hemen onu da gösterelim. Hesap bilgilerine girip burada entegrasyon bilgilerini tıkladığınız zaman burada hepsi görükmekte. Trendyol için konuşuyorum. Burada gerekli alanları doldurduktan sonra kaydet diyoruz ve mağazamız bağlanmış oluyor. Şuradaki 3 noktayı tıklayarak sol altta API test et dediğiniz zaman başarıyla test edildi ibaresini alırsanız mağazayı bağlamış oluyorsunuz. İkinci bir kısım XML'imizi nasıl içeri aktaracağız? Bizler hem yazılım hem de dropshipping firması olduğumuz için XML'inizi de sizlere temin ediyoruz. 10.000'e yakın ürünümüz mevcut şu anda XML'lerde. Bunun için de kendi sayfamız olan superstil.com hesabına giriyorsunuz. Bayiliğiniz aktif edildikten sonra burada sizlere verdiğimiz XML linkini kopyalıyorsunuz. Daha sonra tekrardan XML'e gelip bu sefer mağazayı bağladıktan sonra ürün bağlama işlemini yapıyoruz. Ürün bağlama işleminde XML'i kopyalayıp burada entegrasyonlardan XML'i içeri aktar deyip kaynak adını yazıyoruz. İstediğiniz adı yazabilirsiniz. Dosya linki olarak yapıştırıyoruz ve XML'imizi buraya yapıştırıyoruz. Zamanlamayı 6 saatte bir olarak seçip ya da hiçbir zaman dediğiniz zaman da aynı anda ürünleri aktarabilir. Burayı kaydediyoruz. Daha sonra ayarlar kısmından buradan istediğimiz ayarları yapıyoruz. Ürün durum güncellemesini aktif olarak seçelim.
Evet, ürünlerimizi seçtik. Kar oranını biz pazar yeri için ayarlayacağımız için burada fiyat aralığına göre ister pazar yerini seçebiliriz, İstersek sabit satışlar ya da sabit oranları seçebiliriz. Şimdi burada pazar yeri kar oranını tek seferlik %30 olarak da artırabiliriz. 50 olarak da arttırabiliriz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ya da fiyat aralığına göre şuradan da arttırabiliriz. Site dediğimiz entegrasyon için kullandığımız, yani bizden hem bir web site hem de bir entegratör alırsanız buradaki site size bağlanılan sitedir, size verilen sitedir. Pazar yeri ise aktaracağımız pazar yerinin fiyatlandırmasıdır. Biz sabit olarak %50'yi burada yazalım. Ürün filtreleme kısmında herhangi bir değer yapmıyoruz. Eşleştirme kısmında da önce kaynağımızı eşleştiriyoruz. Etiketleri yeniliyoruz. Burada ürün adını, kodunu, barkodunu, resmini nereden alıyor? Bunun eşleştirmesini yapıyoruz. Evet. Ürün kodu kısmında bunları tek tek seçiyoruz. Barkodumuzu seçiyoruz. Product code, ürün kodu, product code, ürün adı. Name olarak seçiyoruz. Barkodu seçiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan eşleştirmeleri yaptık. Burada ürün koduna biz product code olarak seçmiştik ama burası ID olacak. Tekrardan inceleyin. Bizim verdiğimiz XML'lerde eşleşmelerin hepsi bu şekilde olmak zorunda. Başka bir yerden XML alırsanız bunun özelleştirmesi büyük ihtimalle gerekecektir. Bunu da destek ekibimize yazacaksınız. XML'imizi özelleştireceğiz. Barkodu barkod, ürün adı name, marka brand, ana kategori main, üst kategori top, kategori sub, alt kategori de sub kategori 2 olarak geçiyor. Piyasa fiyatı list price, KDV tax, satış fiyatı burada site fiyatı olarak geçiyor. Para birimini seçiyoruz, DC seçiyoruz, stoğu seçiyoruz. Daha sonra resimleri seçiyoruz. 8'e kadar seçersek yeter. En aşağı iniyoruz. İçerik kısmını seçiyoruz. Detail olarak. Birinci ürün varyant başlığı name 1, değeri value 1. Daha sonra ikinci varyantı ve ikinci değeri seçiyoruz. Stoğu seçiyoruz, barkodu seçiyoruz ve en aşağıya gelip kaydet butonuna tıklıyoruz ve kaydediyoruz. Daha sonra kategorileri eşleşirken tabi bu ilk kategori eşleştirmemiz siteden entegratöre aktarılacak olan kategorileri seçiyoruz. Burada kategorileri yenile dediğimiz zaman kategorilerimiz gelecek. Siteden entegratöre atıyoruz. Entegratörden pazar yerine değil, unutmayın. Buradaki ilk yaptığımız olay siteden entegratöre ürünü atmak. Daha sonra entegratörden ise pazar yerine atacağız. Kategorileri kaynaktan aktar diyoruz. Eşleştirmiyoruz. Kaynaklar aktar dedik. Tümünü aktif yap diyoruz.
Tümü aktif yapıldı. Daha sonrasında ise markaları da aynı şekilde tümünü aktif yap diyoruz ve tamam diyoruz. Daha sonra ise bunların hepsinin eşleştirmesini yaptıktan sonra kaydediyoruz. Tekrardan bilgiler kısmına gelip ürünleri aktar diyoruz ve ürünlerimiz yavaş yavaş aktarılacak. Burayı da kaydet diyoruz. Evet, ürünlerimiz şu anda aktarılıyor. Henüz log kayıtlarımızda herhangi bir şey yok. Ürünlerimizi aktardıktan sonra devam edeceğiz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. XML'imizi aktarmıştık bir önceki videomuzda. Ürünlerimizin hepsi şu anda XML'imize, entegratörümüze yüklendi. XML'den sağladık. Burada 7800 çeşit ürünümüz mevcut bulunmakta. Öncelikle burada pazar yerini bağladığımızda pazar yeri eşleştirmesini yapmamız gerekecek. Tekrardan burada ürünler deyip pazar yeri eşleştirmeler kısmına geliyoruz. Burada Trendyol'u seçiyoruz ve eşleştirmediğimiz kategorilerin hepsini eşleştiriyoruz. Burada önemli olan en alt kategorilerdir. Yani en alt kategoride burası bizim üst kategorimiz. Üst kategorinin alt kategorisi bizim için önemli olan kısımdır. Tüm kategorileri alt kategoriye uygun bir şekilde eşleştirmemiz gerekmektedir. Burada kategorilerimizi hepsini tek tek eşleştireceğiz. Mesela şöyle üst kategorilerimizi eşleştirmeyelim. Sadece alt kategorilerimizi eşleştirelim. Burada günlük ayakkabılarımız var. Günlük şurada klasik ayakkabımızı seçelim. Kadın bot var. Burada üsttekiler bizim belirlediğimiz kategoriler, altta yazdığımız Trendyol'un kategorisidir. Buraya bot yazalım. Bakın burada ayakkabı, bot, çizme var. Kadın bot olarak geçiyor. Burada bot ve çizmelerden kar botunu seçelim. Sandalet yazalım. Bakın burada ayakkabı sandalet olarak gelsin. Terlik yazalım. Burada terliğimiz gelsin. Çizme yazalım. Burada çizme gelsin. Spor ayakkabı. Dışarı ayakkabısı olarak seçelim. Topuklu yazalım. Evet. Klasik topuklu ayakkabılarımız genelde seçelim. Erkek giyim bu üst kategori olduğu için çok seçmeye gerek yok. Çünkü zaten bunların alt kategorisi eşleşecektir.
Şurada. 100 olarak işaretleyelim. Bere eldiven set olarak seçelim. Kol düğmeleri bu şekilde seçelim. Saatlerimizi seçelim. Yaka iğnesini seçelim. Burası üst kategori. Seçmemize gerek yok. Evet. Burada çeyiz kolisi olarak seçebiliriz. Pijama takımı. Burada büyük beden, küçük beden dikkat edelim. Şurada normal pijama takımını seçelim. Çünkü hamile için ayrı oluyor. Atletimizi seçelim. Normal. İç giyim atlet. Eşofman takımımızı seçelim. Burası da bizim üst kategorimiz. Çorabımızı seçelim. Eşofman altı. Pijama takımı. Birden fazla pijama takımı, yani erkek ayrı, kadın ayrı, diğerleri ayrı olduğu için tek tek seçiyoruz. Bunları büyük beden olarak seçmişiz. Bunları hemen düzeltelim.
Spor şort olarak seçelim bunu da. Mayo. Terlik. Burası yine bizim ana kategorimiz. Evet. Burada kategoriyi de kontrol edebiliriz. Hangi ürün var diye. Bakın bu kategoride bu ürünler var. Büyük beden de var, normal beden de var. Burada normal iç giyim baby doll olarak ya da fantezi iç giyim, fantezi baby doll olarak seçelim. Fantezi gecelik seçelim. Burası yine bizim ana kategorimiz.
Evet, ahşap kutu dekoratif kutu olarak da daha çok kullanılabiliyor. Hediye kutusu da olabilir. Dekoratif kutu seçelim. Burada hatta inceleyelim. Bilemediğimiz olduğu zaman inceleyebiliriz. Evet, hediyelik kutu. Dekoratif kutu olarak geçiyor. Buraya ayna yazalım. Evet, bakalım ne gibi aynalar var burada. Yani bu şekilde gümüş aynalarımız var. Hediyelik olarak daha çok geçiyor. Dekorasyonu ayna seçelim. Bardak. Bunlar da aynı şekilde hediyelik bardaklar olarak geçiyor. Şöyle gümüş. Bu bollerin kategorisi daha farklı olarak geçiyor Trendyol'da. Bunu sonradan eşleştireceğiz. Yine buraya kutu yazalım. Hediyelik kutu. Hediye kutusu. Jardinyeler. Şöyle. Bunu da aynı şekilde hediyelik olarak ekleyebiliriz. Genelde bunların hepsi hediyelik oluyor. Şöyle konsept hediyelik seçelim. Rahle. Bunları seçelim. Konsept hediyelik olarak. Evet. Küllükler. Kalemlik. Bunların hepsi gümüş eşyalar arkadaşlar bu arada. Şöyle yapalım. Hediye sepeti.
Genel bakım spreyi olarak da seçebiliriz. Soğutucu spreyimiz varmış zaten. Şurada. Tabak olarak seçelim. Takunya. Evet, takunyamız yok. Bunu da hediye kutusu. Çerçeve. Çikolata. Bunu da hediyelik kutu olarak seçelim. Evet, burada kategorilerimiz bayağı var. Hepsini eşleştirdikten sonra tekrardan devam edelim. Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Şu anda biz kategorilerimizi eşleştirdik. Buradaki kategorilerden sonra özellikleri eşleştireceğiz. Bunun için de yine aynı şekilde Trendyol'u seçiyoruz. Tüm kategoriler deyip eşleştirmeye başlıyoruz. Evet, burada tüm kategorilerimiz geldi. Buradaki tüm kategorilerdeki özellik eşleştirmelerine başlayacağız. Kargoyu Aras seçiyoruz. Markayı ya bizim markamız ya da belirlediğiniz bir marka varsa onu da seçebilirsiniz. Beden, renk gibi özellikler varyanttan geldiği için bunları seçme zorunluluğunuz var ama birebir aynısını burada seçmek zorunda değilsiniz. Yani bedeni STD standart yapabilirsiniz. Kumaş tipini atıyorum burada fantazi iç giyimde nedir? Genelde dokuma olur. Dokuma seçiyorsunuz. Burada markada bir hata alıyoruz. Evet, seçtik. Cinsiyet kadın kız seçiyoruz. Rengi de burada siyah olarak belirliyoruz. Burada kırmızı ile işaretli olan tüm özellikleri seçmek zorundasınız. Diğerlerini seçme zorunluluğunuz yok. İsterseniz seçme hakkına sahipsiniz. Ama dediğim gibi buradaki bedeni, cinsi, daha doğrusu rengi nasıl bileceğiz, nasıl ayırt edeceğiz demeyin. Bunlar beden ve renkler varyanttan gelenlerdir. Bunları standart olarak seçip rengi de hepsini siyah ya da hepsini beyaz olarak seçebilirsiniz. Zaten rengi varyanttan almaktadır. En son burada kaydet diyorsunuz ve birinci durum eşleşmiş oldu. Bunların hepsini bu şekilde eşleştiriyorsunuz. Daha sonrasında varyant eşleştirmeye geliyorsunuz. Burada eşleştir deyip otomatik eşleştir dediğiniz takdirde kendisi otomatik bir şekilde eşleştiriyor.
Daha sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın burada otomatik eşleştir diyorsunuz. Kendi açık bir şekilde eşleştirmeyi yapıyor. Kaydet diyorsunuz. Bunların hepsini de eşleştirmesini yaptıktan sonra tekrardan ürün yönetimine geliyorsunuz. Burada bakın bu ürünlerimizin markaları farklı farklı gelecektir. Burada bazı ürünlerde barkod dahi bulunmamaktadır. Burada yine yapacağınız toplu ürünleri tıklayıp toplu ürün işlemlerinde öncelikle barkod olmayan ürünlerimize barkod ataması yapacaksınız. Barkod bakın burada 323 barkodsuz ürün var, 1698 barkodsuz varyant var. Burada hepsini otomatik barkod ataması yapacaksınız. Daha sonrasında ise şöyle görüyorsunuz. Daha sonrasında ise bunların marka değişikliğini yapacağız. Bakın tek seferde 200 ürüne kadar varyant barkodu oluşturuluyor. Tek tek işlemi tamamla diyoruz. Şu barkodsuz ürün sayısı ve barkodsuz varyant sayısı sıfırlanana kadar her seferinde işlemi tamamla diyoruz. Bu çok önemli bir detay. Barkodsuz ürün kaldığı takdirde ürünlerin hiçbiri aktarılmayacaktır. Buna dikkat edelim lütfen. Bakın şurada tekrardan bir toplu barkod oluşturma deyip bir yenileyelim. Bakın barkodsuz ürün sayısı 0, varyantta 1621'e düştü. Bu sıfırlanana kadar bu işlemi yapıyoruz. Daha sonrasında tekrardan toplu ürün işlemlerinden marka değişikliği yapıyoruz. Burada kendi markamızı tanımlamak için kategoriler tümü, ürün kaynağı tümü, markalara tümü seçiyoruz. Daha sonrasında yeni markaya belirlediğimiz markayı seçiyoruz. Burada entegratörümüzde tanımladığımız marka burada gelmedi. Marka tanımlama işlemini ise ürünler, ürün yönetimi, marka yönetimine tıklayarak yeni markayı seçip burada adımızı belirliyoruz ve kaydet diyoruz. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tekrardan ürünler, toplu ürün işlemleri, marka değiştirmeye geliyoruz. Tüm kategoriler, tüm kaynaklar ve tüm markaları seçiyoruz. Yeni markamıza su yazıyoruz. Bakın burada işlemi tamamla diyoruz. Evet, şu anda entegratörde bulunan ürünlerimizin hepsinin markası gördüğünüz üzere bu şekilde değişti. Şurada da görebilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra unutmayın, bakın tekrar baştan alıyoruz. 1. Mağaza bağlama entegrasyonlardan, pazar yeri entegrasyonlarından mağazamızı ekliyoruz. 2. XML içeri aktar diyerek XML'imizi aktarıyoruz.
3. XML'i aktardıktan sonra ürünlerin hepsinin geldiğini kontrol ediyoruz. Ürünler geldikten sonra yine ürünlerden pazar yeri eşleştirmelerinden kategori eşleştiriyoruz. Özellik eşleştiriyoruz. Varyant eşleştiriyoruz. Daha sonra barkodsuz ürün olmaması için yine ürünler toplu ürün işlemlerinden site barkod güncellemesine geliyoruz ve burası sıfırlanana kadar barkod oluşturuyoruz. Daha sonra belirlediğimiz markayı değiştirmek için site marka değiştirmeye giriyoruz. Tüm markayı seçtiğimiz marka yapıyoruz. Daha sonrasında son aşama ise burada bizim toplu pazar yeri işlemlerimiz var. Burada yeni pazar yeri işlemi diyoruz. Adına şunu yazabilirsiniz, fark etmez. Trendyol'u seçiyorsunuz. Mağaza kendi geliyor. Burada ürün gönderme seçiyorsunuz, unutmayın. Bakın burada kırmızı ile yazılmış. Şurada zamanlamayı günde bir yapın. Ürün gönderme işlemine başlamadan önce pazar yeri eşleştirmeleri, daha sonra özellik ve varyant eşleştirmeleri zorunludur. Yoksa göndermez. Eğer ki rastgele barkod ataması yapılacaksa ayarlar, ürün ayarlarına giderek barkod şablonunuzu kontrol etmeniz önerilir. Burada barkodsuz ürün varsa aktarmaz. Bunu evet yaptığınızda rastgele barkod atayacaktır. Fakat sizin özellikle belirlemek istediğiniz bir ayar varsa ürün ayarlarına gelerek şuradaki barkod ülke kodu ve barkod şirket kodunu kendiniz istediğiniz gibi araya ayarlayabilirsiniz. Tekrardan toplu pazar yeri işlemlerine geliyoruz. Trendyol'u seçiyoruz. Zamanlamayı günde bir seçiyoruz. KDV oranımız genelde 0-10'dur. Ürün kodları ile eşleştir diyoruz. Buraya ürün gönderme diyoruz. Kategoriler tümü, ürün kaynağı tümü, markalar sadece belirlediğimiz marka ya da tümünü yapabilirsiniz. Pasif ürünler gönderilmesin. Stokta olmayan ürün gönderilsin. Daha sonra stok eklendiği zaman en azından sadece stok güncelleme işlemi gerçekleşir. Daha sonrasında ise gönderecek ürünler sadece pazar yerinde bulunmayan ürünleri göndersin. Fiyat kısıtlaması yok. Kargomuzu Aras seçiyoruz. Rastgele barkod atamasını evet deyip sevkiyat süresini evet diyoruz. Kaydede tıklıyoruz ve pazar yerine yavaş yavaş ürün aktarma işlemimiz gerçekleşiyor.
Biz burada bu entegratör sayesinde stoklarımızı zahmetsiz bir şekilde takip edebiliyoruz otomatik. Entegratörümüz bu işlemi yapıyor. İstediğimiz fiyatlandırmayı ayarlayabiliyoruz ve bu fiyatlandırmaya istinaden tüm pazar yerlerini tek panelden kontrol edebiliyorsunuz. Aynı şekilde eğer ki bir e-fatura anlaşmanız varsa burada muhasebe entegrasyonlarından otomatik fatura kesip sisteme yükleyebiliyorsunuz. Bakın burada birçok faturayla anlaşmamız bulunmakta. Daha sonrasında ise buradaki diğer toplu pazar yeri işlemlerini seçerek yapacağımız ürün çekme, ürün gönderme işlemlerini yapabiliriz. Ve daha sonrasında ise ürünlerde XML sınırlamamız bulunmamaktadır. 50.000 ürüne kadar ürün yükleme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Siparişlerinizi tek panelden kontrol edebilecek ve buna fatura kesebileceksiniz. Kargo fişini buradan yazdırabileceksiniz. Yani bu entegratörümüz ile bizim tüm pazar yerlerinde yaptığımız işlemleri tek panelden kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.